Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bendeniz Muhammed Ali Atayurt. Bugün Doğu Türkistan'da yaşanan önemli gelişmeleri sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
10.000 Çinli 10.000 Uygur haneye yerleştirilecek. Çin, Doğu Türkistan'da yaşayan Uygur Türklerine yönelik insanlık dışı eylemleri nedeniyle sürekli eleştiri altında olmasına rağmen sistematik soykırım suçu işlemeye devam ediyor. 2013'ten beri soykırım suçlusu Çin Komünist Parti lideri Xi Jinping'in iktidarı devralmasıyla yürürlüğe giren sözde kardeş aile adı altında yapılan zulüm ve ahlaksızlık komünist rejimin resmi devlet politikası olarak uygulanıyor. Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi Halk Kongresi Daimi Komitesi toplantısında kırsal kesimleri kapsayan 10.000 Komünist Parti üyesinin 10.000 Uygur ailesine zorla yerleştirilmesi teklifi görüşüldü. İstiklal TV ekibinin mercek altına aldığı Çin Propaganda Ağı Tanrıdağ sitesinde yer alan haberde, işgalci Çin yönetiminin Doğu Türkistan'ı tamamen Çinlileştirme hedefine ulaşmak için sözde Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi Halk Kongresi Daimi Komitesi 30 Nisan'da sözde Çin Ulusal Ortak Bilincin pekiştirilmesi, 10.000 temsilcinin 10.000 aileye girmesi, propaganda, konferans, seferberlik, eğitim konuları üzerine bir oturum gerçekleştirdi. Toplantıda soykırımcı Xi Jinping'in sözde Çin Ulusal Ortak Bilincinin pekiştirilmesi politikasına atıf yapılırken, yerel kongre üyelerinden üzerlerine düşen vazifelerini yerine getirmelerinde kararlılık vurgusu yapıldı. Xi Jinping ruhunu her millet halkına özdeşleştirmek için çeşitli propaganda eğitimleri, dersler ve konferanslar vermeleri istendi. 7 yıldır ortaya konulan ilgili raporlar Çin'in Uygur Türklerine yönelik baskılarının devam ettiğini gösteriyor. Uygur Türklerinin kültürel, dini ve sosyal haklarının sınırlı olduğu kamplarda zorla tutuldukları ve ağır koşullarda yaşamak zorunda bırakıldıkları belirtiliyor. Çin rejiminin kardeş aile adını verdikleri Doğu Türkistan'daki her Türk haneye bir Çinli yerleştirme politikası kapsamında Uygurların evlerine yerleştirilen Çinliler orada hane halkıyla beraber yaşamaları ve her şeyi gözetleyerek yetkililere raporlamaları isteniyor.
Evdeki yetişkin erkeklerin çoğunu toplama kamplarına veya hapishaneye kapatan Çin otoriter rejim, Müslüman ev sahiplerini komünist Çinlilere domuz eti ve şarap ikram etmeye zorluyor. Kendileriyle beraber İslam'da haram kılınan yiyecek ve içecekleri tüketmeleri isteniyor. Hatta biçare hane halkı evdeki Çinlileri eğlendirmeye zorlanıyor. Doğu Türkistanlı Müslümanların herhangi bir ibadet, eylem veya söylemde bulunmaları durumda yasa dışı dini faaliyette bulunmak suçlamasıyla Çin polislerince içeri alınıyor. Böyle bir durumda Çinli yetkililer Uygurları en vahşi ve acımasız yöntemlerle cezalandırıyor. Hapishanelerde ve toplama kamplarında tutuluyor. Hatta uzun yıllar hapis, işkence ve idama mahkum ediliyor. Dev İngiliz şirketi Çin'den ayrıldı. İngiliz enerji devi Shell, Çin'deki kötüleşen iş ortamı nedeniyle geçen yılın sonunda Çin piyasasından çekildi. Amerika'nın sesi Vivio, İngiliz devi Shell enerji şirketi sözcüsünden gelen bir elektronik postadan alıntı yaparak Shell enerji şirketinin Çin'deki enerji zincirinden çekilme kararı aldığını bildirdi. Buna petrol, enerji üretimi, Çin'deki bütün ticari faaliyetlerinin durdurulduğunu aktaran şirket sözcüsü, seçici bir şekilde yatırım yapıyoruz, seçici bir şekilde yatırım yapıyoruz ve zorlu seçimler gerektiren güçlü yönlerimizden değer yaratmaya odaklanıyoruz açıklamasını yaptı. Shell CEO'su Val San, kararın şirketin doğal gaz ve petrol gibi daha karlı işlere odaklanma çabalarının bir parçası olduğunu söyledi. Shell yaptığı açıklamada çekilme kararı üzerine 2023 yılı sonunda başladığını söyledi. İstiklal TV ekibinin takibe aldığı Çin basınında çıkan haberlere göre Jiangsu Enerji Ticaret Merkezi ve Guangdong Enerji Ticaret Merkezi Shell şirketinin Çin pazarından gönüllü olarak çekilmek için başvuruda bulunduğunu doğruladı. Shell 2024 yılında Çin'de ilk defa işletme açmıştı. Bu alanda Çin'e yatırım yapan ilk şirketlerden biri olarak Çin enerji ticareti pazarına girdi. Bilgilere göre Shell'in Çin enerji piyasasından çekilmesinin iki nedeni var. Bunlardan biri enerji geçişi ve ekonomik yavaşlama. Bir diğeri ise Çin'in elektrik ve enerji satış pazarındaki haksız rekabettir.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte sizlerle beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.